Yine koşacaksın o çimenlerde. Top oynayacağız. Sana en iyi topu alacağım. Mikas alacağım sana. Tamam mı? Bak bisikletinin tekeri patlamış. Onu da yaptıracağım. Şimdi 3 hafta sonra sürmeye başlayacaksın. Zaten bir ay sonra okulların açılıyor. Tekrar okula gideceksin. Sana en güzel ayakkabıları alacağım. Yeni üniforma alacağım sana. Tamam mı oğlum? Ağlama sen, üzülme. Bunun hesabını soracağız onlara oğlum. Tuna, ağrın var mı oğlum?
Var.
Neren ağrıyor oğlum?
Buram ağrıyor, dışarıda ikisi de ağrıyor.
Oğlumun sol bacağı şikayetiyle getirdiğim hastaneden sol bacağı yerine sağlam olan sağ bacağını ameliyat ettiler. Ve oğlum bu halde hiç boşu boşuna bir doktorun hatası yüzünden sağlam ayağından operasyon gördü. Ben bu sorumluların cezasını çekmesini istiyorum. Sol ayağını işaretledikleri halde yani yine gittiler sağ bacağını operasyon yapmışlar. Bu affedilir bir hata değil. Ben yetkililerden bu konuda yardım istiyorum. Birinci ayın 22'si Temmuz'da, bu ayın 22'sinde oğlumu sol ayak tendon aşısı olmak sebebiyle ameliyat için çağırmışlardı yatış için. Gittik çocuğumuzu sabah götürdük. Öğlen 1-1:10 geçe falan ameliyata aldılar. Tabii ben yanı sıra gittim çocuğun ameliyat kapısına kadar. Dosyalarına baktım. Dosyalarında zaten belirtiliyor sol ayak tendon aşısı falan diye. Çocuğu içeri alan hemşire tekrar teyit ederek aldı benden. Zaten dosyasında yazdığı gibi bana okudu. Evet dedim, biz de bu şikayetle getirdik diye. Çocuğumu içeri aldılar. Bir buçuk saat, 1 saat 35 dakika falan çocuğum ameliyatta kaldı. Ameliyattan 14.30 civarı hocamız çıktı çocuğumu ameliyat eden ve yüzünde bir korku, endişe, panik gibi bir karışımla yani bir yüz ifadesi vardı. Ben de korktum o an, hemen doktorun yanına koştum, hocam bir şey mi oldu falan diye. Hani böyle bir değişik bir tavırla yok, başarılı geçti dedi. Oradan gitti. Biz tabii 10 dakika sonra oğlum çıktı ameliyattan. Hemen odasına aldılar. Odasında üstünü falan kapattılar. Biz de örtü örttük zaten, üşümüştü ameliyathanede. Biz bir buçuk saat sonra hanım örtüyü kaldırdığında çocuğu dediler sağ ayağından ameliyat etmişler deyince biz şok olduk. Ben dedim öyle bir şey olur, nasıl sağ ayak falan. Ben baktım ki yani ben kendimden geçtim o şekilde yani. Hemen hemşirelere haber verdim dedim. Gelin burada bir yanlışlık var, hata var. Şu işaret hala duruyor, silmedik. Bunu doktor yapmış. Çocuğa doktora hanım sordu. Doktor benim haberim yok yani bu çizgiden diye cevap verdi. Ben sorduğumda baba o doktor yaptı diye cevap verdi çocuk yani. Yani çocuk yalan söyleyecek değil. Bunu ameliyathanede bu yapılmış yani bu işaret.
Delikanlı konuşabilir mi bizimle?
Konuşur da biraz çekingen ama konuşur.
Sıkıntı yok.
Yani çekingen biraz, duygusal. Öyle bir yapıya sahip. Korkuyorum.
Tekrar ameliyat olacak mısın?
Olacağım.
Korkuyor musun biraz?
Korkuyorum.
Korkuyorsun. Olmak istemiyor musun?
Ben daha iyi bir yere götüreceğim. Orada tekrar baktıracağım doktora. Tamam mı? Hani bununla ilgili inşallah bir şey çıkmayacak. İyileşeceksin oğlum. Tekrar top oynayacaksın. Tamam oğlum, ağlama Tuna. Düzelecek oğlum. Tamam. Tamam bak iyileşecek dedi doktor.